Yemin ediyorum var ya, ayaklarımı uzatmak çok iyi geldi ha.
Vallahi dünyayı taşımışsın. Ne çok şey aldırmışsınız şu çocuğa ya. Oğlum sen de ne biçim bir adamsın? Niye söylemiyorsun? Gelip yolun ağzından alıvereyim arabayla seni.
Güzel abicim, senin kardeşinin kaslarından haberin yok galiba. Bak, Allah aşkına bak. Bak elle bir, elle bir. Heh.
Edeleli kollarım diyorsun yani ha?
<laughs> Aynen öyle. Ayrıca ablamla karıcığım emretsin, telefonum 24 saat açık. <laughs>
Vay, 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 vay.
Vay. Yerim ben seni.
Havan batsın, havan.
Ya Nurgül abla var ya, yemin ediyorum senin bu koca var ya çok kıskanç ha.
Yok, o bir beni kıskanır.
Gülüm benim, canım. İyi misin ya?
Ne oldu kız?
Ne oldu? Mide mi gene?
Nazif yani Allah'ını seviyorsan ayağını bir kere indir oradan, ayaklarını bacaklarını, ne biçim oturuyorsun, biri gelecek şimdi. Bir de bu sarımsakları Allah aşkına kaldır gözümün önünden, burnuma burnuma sokuyorsun, ayıp ya.
Doğru söylüyor.
Aşkım öyle deme.
Sarımsak şifadır.
Ay bak.
Bak sen abla yemin ediyorum şifadır.
Oğlum.
Ben anam sarımsakla büyüttü ya. Ben küçükken hiç hasta olmazdım. Sebebini biliyor musun abla? Sarımsak yerdim hep. Annem bana çiğ çiğ sarımsak yedirdi. Yemin ediyorum sana bak. Ayrıca Gülistan sen de sarımsak seversin. Tutturmuşsun bir midem, bir midem. Ya midenden üşüttün diyorum ben sana. Hala inanmıyorum Gülistan bana.
Çek şunu hayatım, çek yanıma yanaşma gözünü seveyim ya.
Allah Allah. Oh oh yapıyorsun ya.
Gülistan bak benim canımı
Bak ay abla ya.
Çek şunu ya.
Nazif.
Yapma ya.
Aa!
Gençler, gençler, neşeniz bol olsun.
Hoş geldiniz.
<laughs> Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz?
Geldiniz. Sağ olun.
Hoş geldiniz Garip Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Garip amca.
Ya Nurgül, Esma'nın senden bir ricası var.
Efendim?
Şu sandığı onun odasına götürebilir misin?
Sandığı?
Sandığı.
Ha. Tamam. O zaman ben sandığı çıkartayım. Tamam çıkartayım ben.
Ama gülüm o çok ağır bir sandık. Ben sana yardım edeyim sonra sen odaya koyalım.
Dur Mustafa şimdi sen. Siz herkes işine baksın. Ben çıkartıp geliyorum.
Ya neyi çıkartacak ya Allah'ım.